Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şahibe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Şanlıurfa'nın yöresel tatlılarından biri olan Şıllık tatlısını yapacağız. Şıllık tatlısı hem hafif hem de lezzetli bir tatlı olduğu için sizler için bunu seçtim. Dilerseniz malzemelerimizi saymaya
Hepimiz için 2 yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı un, elenmiş tabii. 2 klasik bardakta da süt. Benim bardağım şöyle. Şimdi yapımına geçelim. 2 yumurtamızı kaba alıyoruz. Ve içine karışacak şekilde çırpıyoruz. 2 su bardağı sütümüzü koyuyoruz. Ve çırpıyoruz. Ve yarım çay bardağı yağımızı ekliyoruz. Sırada unumuza geçiyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim ki topak topak olmasın.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Şimdi hazırladık krepimizi. Topak topak olsa bile sorun yok. Süzgeçten geçirseniz de olur. Şimdi kreplerimizi yapmaya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi kreplerimizi yapmaya geçiyoruz. Burada annem bana yardım edecek.
Videoda gördüğünüz gibi ben elektrikli saç kullandım. Siz isterseniz krep tavasında yapabilirsiniz.
Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Evet arkadaşlar, 2,5 su bardağı su ve 2,5 su bardağı şekerle yaptığımız şerbetimizi şekeri iyice eriyip kaynayıncaya kadar ara ara karıştıralım ve ardından bir kepçe yardımıyla yavaş yavaş dökelim. Şerbetin bol olması sorun değil. 5 dakika bekletin, tatlı şerbeti çeker. Bu arada benim krep hamurumdan 6 tane çıktı. Siz kepçenin veya tavanın büyüklüğüne göre kaç adet çıkaracağını ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Urfa'nın yöresel tatlısı olan Şıllık tatlısını yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.